Sayın ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün Hocam, Sayın Tedarik Zinciri Genel Müdür Yardımcımız Nuh Bey ve SAHA İstanbul'un Aselsan'ın tedarik süreçlerinde ve sektör başkanlıklarında görev alan değerli Aselsan çalışanları ve SAHA İstanbul'un değerli sanayicileri, hepiniz SAHA İstanbul ASELSAN etkinliğine, B2B buluşmasına hoş geldiniz. SAHA İstanbul gerek hacim itibariyle, yani üye sayısı itibariyle, gerek hitap ettiği coğrafyalar itibariyle, gerekse ilgilendiği konular itibariyle sürekli gelişen, büyüyen ve değişik fonksiyonlarla savunma sanayimize değer katan bir kurum olarak bu fonksiyonlarından sadece birisi olan firmalarımıza iş geliştirme ve firmalarımızın savunma sanayi süreçlerinde daha fazla yer almasını sağlamak üzere bu B2B etkinliğini talep ettik Aselsan'dan ve sağ olsun Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız ve tedarikten, yani Tedarik Zinciri Genel Müdür Yardımcımız çok hızlı reaksiyon gösterdiler ve burada bugün bizlere bu müstesna ortamı hazırladılar. Ve biraz önce Nuh Bey'in belirttiği gibi 35 değişik masada sizlere her konunun uzmanını sizin karşınıza çıkarmak suretiyle bir seferde bütün firmaların Aselsan'a dair görüşebilecekleri bütün herkesi sizlerin görüşmesine hazır ve nazır hale getirdiler. Bunun için en kalbi şükranlarımızı hem sizler adına hem saha adına en kalbi şükranlarımızı sunuyorum. Ben hazır bu şekilde bir araya gelmişken sahaya ilişkin bir iki not paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, malumunuz bizim iletişimimizi sağlamakta kullandığımız mobil iletişimimiz var, saha app'imiz var. Bu saha app'i çok etkin kullanmanızı talep ediyoruz. Saha app'te biz normal günlük haberlerimizi paylaştığımız gibi ihale duyurularını paylaşıyoruz, proje ilanlarını paylaşıyoruz ve diğer türlü gerek eğitim anlamında olsun, gerek etkinlik anlamında olsun her türlü etkinliğimizi bu saha mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz. Sahadan daha fazla istifade edebilmek için bu saha mobil uygulamayı daha sık, daha etkin kullanmanızı, buralarda en ufak bir hani ne bileyim işte şifre yenileme vesaire ihtiyaçları olduğunda süratle bizimle temasa geçmenizi rica ediyoruz.
Bir diğer konu 27 Eylül'de SAHA MBA programını tekrar başlatıyoruz. Yani yeni dönem şeyi 27 Eylül'de başlatıyoruz. SAHA MBA programı bizim mühendis patronlarımız, patron çocukları ve kurumsal firmalardaki üst düzey yöneticilere özel kurguladığımız ve dünyanın en prestijli programlarına denk olarak kurgulanan bu yeni programda da Harvard Üniversitesi'nin kullandığı simülasyon sistemlerini, profesyonel mentörlük sistemlerini ve yine Harvard'ın kullandığı case study'leri birebir kullanıldığı ve bir önceki programa göre 100 saate yakın daha kapsamı genişletilmiş, çok daha iddialı bir program başlıyor olacak ve burada hedefimiz 2026'da dünyanın en prestijli 10 programından biri haline gelmesi ve bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Onun için özellikle bu anlamda yani işi yönetim olan insanların, düzeltiyorum, işi üretim olan insanların yönetim alanında da kendilerini geliştirmeleri için çok önemli bir fırsat sunuyoruz. Bunu değerlendirmenizi üyelerimizden rica ediyoruz. Bir diğer konu SAHA Expo. Şimdi malumunuz pandemi nedeniyle Saha Expo'yu ertelemek zorunda kalınca sadece sanal tarafını yapmıştık. Sanal tarafını TÜBİTAK, düzeltiyorum, Aselsan iştiraki Bitez firmamızla yapmış idik ve o yönüyle de dünyada bir ilkti. 3D savunma sanayi fuarı olarak dünyada bir ilkti ve bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi Kasım'da hem fiziki tarafını hem de sanal tarafını aynı anda gerçekleştiriyor olacağız. Bu Kasım'daki gerçekleştireceğimiz fuar bir önceki fuarın 5 katı büyüklükte olacak. 600'ün üzerinde ve 25'ten fazla yabancı ülkenin katılımıyla gerçekleşecek bir uluslararası savunma sanayi ihtisas fuarı. Yani sanayicinin sanayiciyle sanayi konuşacağı bir fuar olacak. Sanayi ihtisas fuarı olacak. O fuardan da azami şekilde faydalanmanızı öneriyoruz. Kasım'da olacağı için aşı süreçlerinin falan da tamamlanmış olabileceğini ve daha rahat bir ortamın bizi beklediğini tahmin ediyoruz. Böyle bir beklentimiz var. Burada tabii yine B2B etkinlikler olacak. Sizin orada fiilen kendi ürünlerini tanıtabileceğiniz özel platformlar olacak. Startupların kendi projelerini tanıtacağı ortamlar olacak. Yabancı ve yerli bir takım paneller söz konusu olacak. Böyle çok proaktif bir fuarı icra ediyor olacağız. Bir diğer konu Saha Stüdyo'yu kuruyoruz. Burada Saha Stüdyo'da firmalarımızın başarı hikayelerini, projelerin başarı hikayelerini paylaşıyor olacağız. Ve bu şekilde hem bilinirlikleri sağlamak hem sektöre bir motivasyon getirmeyi hedefliyoruz.
Bir diğer konu saha girişim diye bir yapı kuruyoruz. Bu saha girişim de scale-up seviyesine gelmiş, yani TRL 5 artık prototipi çıkmış projelerin yatırımlarla buluşmaları. Bu OEM tarafından yatırımlar olabilir, yatırımcılar tarafından yatırımlar olabilir. Yatırımcılarla buluşmasını sağlayarak bu anlamdaki milli yeteneklerimizi geliştirmeye dönük bir faaliyetinde içinde oluyor olacağız. Yine saha olarak MİHENK diye bir yapı kurduk. Milli Havacılık Enstitüsü Komitesi'ni kurduk. Bu şimdi Dünya Havacılık Otoritesi var. Bunun altında Avrupa, Asya Pasifik ve Amerika var. Biz Avrupa'ya bağlıyız ve Avrupa'da 12 tane ülke vardı burada. Yani kalite mutfağında olan, yani havacılıkla ilgili kalite vaaz etme yetisine sahip 12 tane ülke vardı. Biz kurduğumuz bu yapıyla 13. ülke olarak Türkiye'nin oraya monte edilmesine vesile olduk ve bu süreç saha üzerinden, sahanın mihenk yapısı üzerinden devam ediyor ki burada işte Ulaştırma Bakanlığı, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı gibi kamu kurumlarının yanı sıra platform üreticisi firmalarımız var ve bu şekilde böyle bir açılım sağlamış olduk. Bu yönüyle de Türkiye artık kendisine kalite deklare edilen değil, kalite vaat eden ülkelerden birisi haline gelmiş oldu. Yine bizim halihazırda kullandığımız biraz da iptidai kabul edilebilecek bir CRM sistemimiz var. O sistemi şimdi tamamen değiştirip yeni bir CRM sistemine geçiyoruz ki o daha bizim kendi kurumsal altyapımızı fiziksel büyümemizle orantılı bir şekilde geliştirmeye dönük bir çalışmamız ve bir daha etkileşimli bir web sayfasına dönüyor olacağız. Orada bütün üyelerimizin kendi ayrı sayfaları olacak ve bizimle etkileşimi ve birbirleriyle etkileşimleri oradaki kendi sayfaları üzerinden gerçekleştiriyor olacaklar. Ve bunun da yakında yayına çıkacağız ve sizlere de duyuruyor olacağız. Böyle bir gelişme de bizleri bekliyor. Yine komitelerimizde yürüyen çok sayıda proje var. Ve bu projelerin genişletilmiş komitelere duyurulması, hatta bütün sahaya duyurulmasına ilişkin bir webinar serilerimiz başlayacak. O serilerde de yaptığımız bütün faaliyetlerden sizlere haberdar etme ve bu etkileşimi sağlama adına istifade ediyor olacağız. Onun için ben Saha İstanbul'dan daha fazla istifade etmenizi sağlamak, buradaki potansiyeli iliklerine kadar kullanmak adına sürekli bizimle iletişimde kalmanızı ve proaktif olmanızı ve bu şekilde bu hem kendinizi hem sektörünüzü hem ülkemizi geliştirmeye katkı sağlamanızı bekliyorum. Ben tekrar sizlere katılımlarınız için ve Aselsan'a bizlere sunduğu bu müstesna imkanlar için çok çok teşekkür ediyorum ve hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Efendim, SAHA İstanbul Genel Sekreteri Sayın İlhami Keleş'e hem çalışmaları için hem verdiği güzel haberler için hem de Saha İstanbul'un ulaşılabilir olması yolundaki gösterdikleri gayretleri için ve hitapları için sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün'ün kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Görgün.
Buradan bakınca çok muhteşem görünüyor. Sevgili dostlar, Saha İstanbul'un değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşım, icra kurulu üyelerimiz, genel müdür yardımcılarım, Saha İstanbul'un değerli genel sekreteri, sevgili dostlar, kıymetli sanayiciler, Türkiye'nin sanayisine, savunma sanayisine gönül vermiş kıymetli dostlar, hepinize günaydın diyorum. Bu etkinliğe hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Bugün burada biraz evvel faaliyetlerini özetlemeye çalıştığı İlhami Bey'in sahanın bence önemli etkinliklerinden bir tanesinde bir aradayız. Bu etkinliğin düzenlenmesinde iki şapkayla mutluluk duyuyorum. Birincisi Saha İstanbul'un Yönetim Kurulu üyesi olarak, diğer taraftan da Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü olarak. Biz Saha İstanbul'daki gelişmeleri Yönetim Kurulu üyesi olarak yakından takip ediyoruz. Ama daha öncesinde de Gebze Teknik Üniversitesi Rektörlüğü yaptığım dönemde Saha İstanbul'un üyesi olan ilk üniversitelerdendi. Sahanın vizyonuna, sahanın ülkemize yapacağı katkılara inanarak İlhami Bey o günleri hatırlar. İlk üyelerden bir tanesi olarak Gebze Teknik Üniversitesi'nin üye olmasını sağlamıştık. Sonra Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü olunca da Aselsan'ın da yine saha üyesi olması gerektiğine inandığım için ilk üye olan vakıf şirketlerinden olduğunu biliyorum. Üye olduk. Saha İstanbul her geçen gün aktivitelerine, faaliyetlerine, çıktığı bu kutlu yoldaki başarılı çalışmalarına devam ediyor. 2018'deki Expo'yu hatırlayacaksınızdır. Katılanlarınız mutlaka vardır aramızda. Daha sonra işte 3 boyutlu sanal fuarımızı geçen sene pandemi yılında başarıyla yaptık, tamamladık. Geçen sene yapmamız gereken bir fuarımız vardı, bu seneye erteledik. İnşallah Kasım ayında Hep beraber orada buluşacağımızı değerlendiriyorum. Yine başarılı bir etkinlik olacağını biliyorum. Bunun için biz yönetim kurulunda gerekli çalışmaları, gerekli değerlendirmeleri yapıyoruz. Saha Akademi'den bahsetti, Saha MBA programından bahsetti İlhan Bey. Orada da bizzat ben de ders verdim. Vermeye de devam edeceğim. Oradaki programın zenginleşmesi adına katkılarımızı sunmaya gayret gösteriyoruz. Aselsan personelinin de oradan faydalanacak personellerimizi de yönlendiriyoruz. Geçtiğimiz sene 6 diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam 6 personelimiz bu programlarda eğitimlerini aldı. Bizim bu büyüyen ve gelişen, hedefi net olan bu kümelenmenin Avrupa'nın en büyük iki kümelenmesinden bir tanesi olduğunu, Airbus sanırım birinci sırada, ikinci sırada SAHA İstanbul, Türkiye'de de birinci sırada 600'ün üzerinde üyesi olduğunu tekrar hatırlatmak istedim. Bugün işte Nuh Bey de söyledi, bu 645 üyenin üçte biri yaklaşık sizler buradasınız. Aselsan'ın 50 stratejik partnerinin 17'si de SAHA İstanbul üyesi firmalardan oluştuğunu memnuniyetle sizlere aktarmak isterim. Bugünkü etkinliğin de ben bu işbirliğinin artmasına katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Daha hemen konuşmamın başında bunun sonuçlarını bizzat takip edeceğimi hem kendi tarafımızda, Aselsan tarafında hem de SAHA İstanbul tarafında mutlaka sonuçlarını irdeleyeceğimi sizlere sözünü buradan veriyorum. Sizlerin de bugün bakın çok güzel bir ortam. Bu ortamı tabii ki güzelleştiren ve anlamlı kılan, bu pandemi şartlarına göre oluşturulan bu ortamda ülkemiz menfaatlerine olabilecek katkıyı ve verimliliği oluşturmak adına sizlerin de sonuna kadar bizlere destek olmanızı ben bekliyorum. Aselsan tarafındaki arkadaşlarımızın motivasyonunun yüksek olduğunu şimdiden söyleyebilirim. İşte biraz evvel Tedarik Zinciri Yönetimi Genel Müdür Yardımcımız konuşmalarında bulundu. Biz 2018 yılında tedarik zinciri yönetimi ile ilgili bir şeylerin değişmesi gerektiğini görerek ve inanarak adım adım yaptığımız değişikliklerle işte en son bunu bir genel müdür yardımcılığı seviyesine taşıyarak uçtan uca millileşme ve yerlileşme çalışmalarına ve Birlikte üretme, birlikte gelişmeye hızlı şekilde adapte olmanın adımını atmış olduk. Aslında sizler açısından ben bunu şöyle ifade etmek isterim. Bu tedarik zinciri yönetimi genel müdür yardımcılığıyla biz sizleri icraya taşımış olduk. Aselsan'ın icrasına taşımış olduk. Biz sizleri ve tedarik zincirini, ilişkimizi genel müdür yardımcılığı seviyesine taşımış olduk. Bunu bu anlamda okumanızı ben sizden istiyorum. Tabii ki Aselsan'ın kuruluşu ve misyonu bunun olduğunu biz çok iyi bilen bir icra kurulu olarak bunun gelişmesi için elimizden gayreti verdiğimizi bir kere daha sizlere ifade etmek isterim. Millileşme ve Yerlileşme Kurulu kurduktan sonra kat ettiğimiz yolu Nuh Bey ifade etti. Broşürler oluşturduk. 700'ün üzerinde ürünü broşürleştirdik ve bunlardan 400 ürün millileşti. Şimdi biz aslında çıtayı ve odağımızı yükselterek daha çok kritik teknolojilerde millileşme ve yerlileşmeyi sizlerle birlikte yapmayı hedefliyoruz. Bu anlamda sizlerin bizlere vereceği desteğe, bizlere sağlayacağı katkıya, geri beslemeyi önemsediğimizi bir kere daha ben burada ifade etmek istiyorum. Aselsan'ın alım oranı bundan 10 yıl öncesine göre %30'lar seviyesinde yurt içindeyken şu anda %70'ler seviyesine ulaştı. Bizim 5000'in üzerinde Aselsan'ın Aselsan'a fatura kesen firma olduğunu hatırlatmak isterim. Bu firmaların çoğu yerli firmalar, çoğu KOBİ niteliğindeki firmalar. Onun için her büyüklükte firmanın markalaşma sürecinde bizimle beraber dünya markası olma sürecinde bizim sorumluluk sahibi olduğumuzu düşünerek hareket ettiğimizi ben size ifade etmek isterim. İşte birçok stratejik partnerimizin burada olduğunu size ifade ettim. 50 stratejik partnerimizin 17'si sahaya üye olan firmalar olduğunu söyledim. Sizler yakından biliyorsunuz ve gördünüz. Tedarikçilerimize, tedarikçilerle olan ilişkilerimize, sizlere yapılan ödemelere ve bütün süreçlerdeki sizleri koruyacak şekildeki aksiyonlarımızı çok iyi biliyorsunuz. Bu amaçla işte bugün ayrı bir hızlandırma, ayrı bir etkileşim oluşturma, daha fazla kritik teknolojilere birlikte yönelme anlamında yaptığımız bu etkinlikte sizlerin söyleyecekleri, bizlere verecekleri geri beslemeler, bizlerde oluşturacağınız farkındalıklar çok önemli. Hep beraber bir aileyiz. Büyüyerek hep beraber ülkemize katkı sağlayacağız. Biz hemen hemen her konuşmamda Aselsan'ın Kat ettiği başarılar, işte dünyadaki biraz evvel Nuh Bey söyledi, ilk 50 firma içine girmiş. Bunu Aselsan tek başına yapmadı. Bunu Aselsan sizlerle birlikte yaptı. Hep beraber başardık. Hep beraber o ilk 48'in içine girdik. Ben katkılarınız için teşekkür ediyorum. Gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten konuşmamızın başında dediğimiz gibi bir sunucuların belki de en büyük şansı budur. Bu muhteşem, bu güçlü birlikteliği sahneden görüyor olabilmek. Lütfen bir kez de kendiniz için ben bir alkış sizden rica ediyorum. Gerçekten çok kıymetli bir birliktelik.
Ben bir şey rica edeyim.